Yumurta tembelliği, yumurta sayısının az olması, yumurta kalitesinin bozuk olması demektir. Genellikle yaşla alakalı bir problemdir. otuz beş yaşın üzerindeki kadınlarda yumurta sayısı azalmaya başlar. otuz sekiz yaş itibariyle menopoz süreci başlar ve bu dönemde kalite de sayıyla birlikte azalmaya başlar. Kısırlık sebebidir. Özellikle otuz beş yaşından önce genç yaşlarda yumurta sayısı düşükse bu hastalarda erken menopoz riski bulunabilir. Dikkatli olmak gerekir. Yumurta tembelliğine sebep olan durumlar nelerdir? Hastanın erken menopozda olması, daha önce yumurtalıklardan ameliyat geçirmesi, çikolata kistinin varlığı, genetik olarak bazı hastalıklar, doğuştan gelen problemlerde de yumurta bozukluğu olabilir. Hastanın aşırı kilolu olması, sigara ve al- alkol tüketimi yumurta tembelliğine sebep olabilir. Yumurta tembelliği kan tahliliyle anlaşılabilir. F S H ve A M H dediğimiz iki tahlil yapılır, İkisi birlikte değerlendirilir. Bu tahliller bozuk çıkarsa hasta kesin kısır, çocuğu olmayacak anlamına gelmez. Ama çocuk sahibi olması için acele etmesi gerekir. Çoğu zaman da bu tip hastalarda tüp bebek kullanırız.